Mi? Nasıl bir yıl geçirdiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl noktaladınız yılı?
Tabii ki. Şimdi öncelikle geçmiş yıllara göre pandemi aslında işimize yaradı. Teknoloji sektörüne yaradı. Yazılım tarafı da teknoloji sektörünün en önemli bölümlerinden bir tanesi. Ve biz özellikle pandemide evde çalışma ve iş yerlerinin belli sürelerle kapanmış olması bizim insanlara kendi kullandıkları yazılımlarının evlerinde de dışarıda da kullanmalarını sağlamamız gerektirdi. Bulut yazılımlar artmaya başladı. İnsanların teknolojiyi her yerde artık ulaşabilecekleri, verilerine her yerde ulaşabilecekleri, satışlarını her yerde yapabilecekleri noktalar büyüdü.
Hı hı.
Özellikle internet satışı artmaya başladı. Yani mağazalara gitmektense internetten alışveriş arttı.
Ya değil mi? Kolaylık.
Bu nedenle kesinlikle öyle.
<laughs>
Bu nedenle geçmiş yıllara baktığımızda bunun işlerin düşülmesi, belli bir oranda düşmesi yerine aslında büyüme gerçekleşti geçmiş yıllara göre. 2022'ye geldiğimizde de Ocak ayı biraz durgun geçti işin açıkçası.
Hı hı.
Ondan sonra Şubat yine fena değil. İşlerde artış olmaya başladı. Ama Ocak